Onu hiç görmemiştim. Birden webcam'ini açtı. Bana bir hareket
Şu arkadaki arabayla beraber alabilir miyim acaba?
Tenini oynatıyor. Baksana. Amanın konuşuyor. Diskomatik vücudu tam 90 60 90. Amanın son sıcacık o
Burası CCC Yıldız hangisiydi Yıldız? Yıldız CCC Sedat Peker alanıyor. Sedat abi. Bizi vuruyorlar abi.
Sedat Peker'ımı
Aynen aynen. Abi Santos Balıkçı'nın oradayız biz. Yardım edin ne olur, helikopterler falan ne işte Türkleri getir gel abi ya. CCC Türklerin geldiğini görmek istiyorum ben buraya. Tamamdır abi. Canına değsin. Eyvallah eyvallah. Cansın. Yok abi canının sağlığı. Eyvallah. Teşekkür ederim. Ha verdiğin tespit duruyor evet. Aynen öyle. Duruyor tespit canım, sıkıntı yok.
Boncuktan kuş yapmış mı sana?
Yaptı yaptı dur. Hadi abi görüşürüz. Bana boncuktan kuş yaptı. Cezaevinden şeyler gönderdi. Bana kuş gönderdi cezaevinden. Kuş
Nasıl bir şarkı olacak?
Bilmem, belki beğenirsin.
Aç bakayım. Çok güzel bir iş. Çok beğendim. Hep genel hayatında, rutininde bunları dinler misin sen? Hep bunları mı dinliyorsun?
Sadece moralim bozukken.
Allah iyi kurtulmuşum, ne diyeyim.
Yollayın.
Ne?
Amiz Vefa Bey.
Ne?
Herkes öyle diyor. Aa.
Ne diyor?
Aziz Vefa Bey diyor, ne diyor?
Aferin.
Tamam 75 75 45 yollayalım.
Tamam.
Ne haber lan amcun?
Aha.
Ben gerisine karışmıyorum.
Bak polise hakaretten üstüne bindirmezsen var ya ben de adam değilim.
Özür dilerim lan.
Yarrak özür dilersin
Lan macun oğlum ara.
Diyoruz.
Sen şu dövüşte kazanan sendin değil mi?
Hı.
Canım yengem benim.
Bir de şey var biliyorsun değil mi?
Chloe abine söylersin. Onun adı Can Crow değil, Am Crow artık.
Aynen Bacı Crow. Bacı Crow.
Gerald ver ayarı, Gerald ver ayarı.
Yo yo yo, artık yok, artık olmaz.
Ne demek oğlum yok artık, ver ayarı.
Sansür vereyim mi ister misin?
Başka ne var lan öyle lakap?
Gerald sansürlü
Bir şey.
Tamam.
Eylül olmasa evet.
Onunu sikim, CCC Türkler geldi.
Türkler
Türkler geldi. Sedat Peker ara Leyla aramadım mı Sedat Peker az önce ben? Speaker'ı pardon.
Aynen.
Aradım, dedim ki Sedat abi Türkleri gönder dedim. Vallahi Türkler geldi, billahi Türkler geldi. Tamam buranın bak Sedat Peker'i aradığım yeri.
Tam kandırmış biliyor musunuz?
Gençler, Sedat Peker'i aradığım yeri. Bir de şu şeyin geçişine klip alır mısınız ya? Onunu satayım hadi.
Bunu çalmışlar herhalde amına koyayım. Bu nasıl uçuş?
Abi Eğildim eğildim.
Eğil, eğil, eğil.
Abi Sedat
Hayır hayır.
Tut beni tut, tut beni tut. Ananı sikeyim.
Lan 20 gideyim.
Lan dur, dur, ne yapıyorsun?
Dur.
Doktor öyle geçmiş.
Ha tam gider ananı de. Hayır eğlersem sıkıntı olur ya. Hop.
Hastane acil, acil hastane. Götür, götür.
Oğlum.
Götür, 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 götür. Yürü.
Ay, hadi hazırım.
Bu karşılıklı soru değil mi?
Shoot it. Karşılıklı soru tabii.
Ha, okey.
Öncelikle şunu söyleyeyim Mahir abi.
Efendilik arayan beyaz şova gitsin, burada sikiş var sikiş.
Tövbe tövbe ya. Efecan.
Efecan.
Tamam hadi ben şey yapıyorum, başlıyorum o zaman.
Meme uçtu.
Başla.
Abi yengen o senin yengen.
Sevişme sırasında yaptığım en...
Aa bana ne oldu? Allah'ım! Allah'ım!
Buna ne oldu lan? Oğlum Back to the Future lan.
Gençleşmişsin.
Vallahi gençleştik ya. Twitter'a çekin, Twitter'a kardeşimin yeni estetik ameliyatı.
Sanki Igor'la Saruhan sikişmiş gibi.
Ben tam çekemedim galiba.
Ya eleciyi alalım.
Amına koyayım.
La hurmacı. Yarra sorgulamadılar. Şş, lan hurmacı bağırıyordu aşağıda. Ben de artık alın diye.
Hurmacı Gökhan Hurmacı yazmış bana.
Ulan sen hurmacı biriyse orospu çocuğu. Amına.
Benim arabam var ya, gel abi.
Ne verdi?
Say bakalım Igor Reis. Bir numarada kim var?
Amtan.
Gel gel gitme.
Oturmuş amına koyayım.
2 numarada kim var?
Evet.
Amkrov.
Amkrov.
3 numarada kim var?
Amiz Vefa.
Amiz Vefa.
Oğlum onlarınki yan... Ama bak o Amiz olmayabilir.
Dördüncü sırada kim var reis? Amço.
Amço.
Beço'nun.
Bakalım kim amına koyayım.
Beço'nun.
Amkolik Amço doğru.
Oğlum arkada falan mı içiyorlar, masaya bir şey koydular amına koyayım, neyse.
Beço'nun iki. Sumu oruç tutmuyor mu orospu çocukları?
Bilmiyorum, tutmuyor galiba.
Beşinci sırada kim var reis?
Ya orospu çocuğusun ondan dolayı.
Ne alaka şimdi?
şey etmedik.
Ne alaka?
Beşinci sıra.
Gerald Vam.
Gerald Vam.
Vay amına koyayım.
Altıncı sırada kim var biliyor musunuz?
Hadi bir söyle de bak ne yapıyorum.
Amparslan.
Tövbe yarabbi ben gidiyorum amına koyayım.
Başımıza iş gelecek yarabbi ben gidiyorum.
Söyleyeceğim seni. Şerefsiz. Sen niye söylemiyorsun o kelimeyi, bana bak bana.
Yedinci Yedinci sırada kim var biliyor musun?
Ses söylemiyor.
Adama bir laf edince bir şeyler oluyor bana.
<laughs> Allah Allah.
Yedinci sırada kim var biliyor musun?
Kim var?
Amarov.
Bak buna da okey. <laughs> Buna da okey. Bu aralar çok Amarov'du. Şu anda değişti gene. Evet başka.
Ne yaptın?
Bu kadar mı? He, tamam.